Evet, başlayalım mı İlgün?
Başlayalım.
Peki. Sen buraya geldiğinden beridir neler yaşadın? Mutlu musun? Bu gidişat seni mutlu etti mi?
Çok mutluyum, çok memnunum.
Harika.
Ağırlıklarım bayağı gitti.
Süper.
Evet, bacaklarım çok iyi oldu.
Harika. Çok güzel, çok güzel. Sen geldiğinde burada maalesef, bu arada söyleyelim, on dört yaşında bir kızımız, Hollanda'dan misafirimiz.
Evet.
Seni geçen hafta tedavine başladığın günlerde bir videonu çektik. İnsanlar gördüler seni, tanıdılar. Genç yaşta da bu hastalıklar oluşabiliyormuş değil mi İlgün?
Maalesef.
Maalesef. Nasıl başladı bu hastalığın?
Ama te- on yaşında başladı ve Hollanda'da beni çok e, oyaladılar.
Evet.
Spor diyet dediler.
Evet.
Sonra işte e, evre dört oldu. Üç buçuk dört oldu.
Evet.
Şimdi sizi bulduk. Çok memnunum.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Neler değişiyor hayatında? Neler gördün kısa sürede? on gün falan oldu değil mi daha? onuncu günde miyiz?
Bugün dokuzuncu seansımız.
dokuzuncu gün. Tamam, süper.
Evet.
Neler değişti bu dokuz günde hayatında?
Ya <laughs> çok şey değişti aslında. Hele bacaklarımda bayağı çok değişti.
Evet. Sen şöyle diyordun. Sen diyorsun ya pantolon, pantolon. Bana her gün gösteriyorsun.
Bol geliyor.
Elbiseler bol.
Pantolonun bol geliyor.
Çok bol geliyorlar artık.
Harika.
Bunlarla bağlıyorum. <laughs>
<laughs> Harika. Sence bedende ne kadar fark etmiştir bedeninde? Kalınlık açısından.
Bence bayağı fark etmiştir ama ben tabii
Yani mesela yüzde elli fark etti mi sence?
fark etmiştir bence.
Fark etti. Harika.
Çünkü
Pantolonların bol geliyor. Düşüyor artık değil mi? O eski kilolar gitti.
aynen.
O eski ödemler gitti. O eski yağlanmalar gitti.
Top toplardan neredeyse.
Sinan Bey burada işlemlerine devam ediyor. <laughs> Ayağındaki değişimler nasıl? Bacaklarındaki?
Bacaklarımdaki yani kalçalardan bayağı zayıfladım. O, o belli. Çok belli. Bacaklarımda da zayıflama var.
Zayıflama, incelme değil mi?
Evet.
Hissettin. Zaten ilk günlerde ne demiştin? Ağrılarım geçti demiştin. Nasıl şu an? İlk geldiğinde ağrın nasıldı? Burada otelde kalıyorsun. Otelden buraya gelene kadar.
Evet. Çok yoruluyordum.
Evet.
Şimdi iki saat <laughs> yürüyorum, yorulmuyorum artık.
Harika, muhteşem. Kollarındaki durumlar nasıl?
Kollarım, onlar da geçiyor yavaş yavaş.
Harika, süper. Onlarda da çok belirgin incelmeler var.
Evet.
Yani daha tabii onun fotoğrafları var, sonra paylaşacağız. Çok daha kalındı. Peki, şimdi annem diyor ki bir Hollanda'ya da selam söylesin. Hollandaca diyor. Artık bu noktadan sonra Hollandaca ne konuşuyorsun biz karışmıyoruz.
Ja, <laughs> ik ben Ilgün, ik kom uit Nederland en uh, ik ben veertien jaar oud. Ik heb uh, lipoedeem, lymfedeem.
En uh, ja, ik, ik heb nu derde step nu. Derde, derde, vierde binnen. En uh, ja, ik ben hier gekomen en uh, ja, ik ben echt trots op hun. Um, ik heb minder pijn. En uh, ik kan nog meer lopen. Ik word, uh, ja, ik kan nog meer lopen. En mijn uh, broeken zijn nu ook groot voor mij. Ja, ik weet nog niet wat ik moet zeggen. Ik ben echt zo blij. Ja.
Çok güzel klinikte çıkın çıkın gelin de Hollandacası.
Ja. <laughs> Het is echt een uh, goede kliniek. Ja, als ik jullie was, ging ik, was ik al hier nu.
İyi, hadi bakalım. O zaman Hollandalılara da çok selam.
Ja.
Ee, biz bilmiyoruz Hollandaca. Almanca'da ne, ne diyelim? Auf Wiedersehen. <laughs> Guten Abend. Good night. Auf Wiedersehen.
Bye.
Çıkın çıkın gelin. Hepinizi öptük.
Çıkın çıkın gelin.
Bye.
Bye. <laughs>
Bye. <laughs> Sinan'dan da bye.
Bye. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Bye bye.